Merhaba sevgili dostlarım. Son dönemlerde yaptığım tüm videolarda belirttiğim gibi otomobil satışına yeni bir düzenleme geldi. Sıfır otomobil satışında sizlerden ekstra para isteyen, aksesuar veya takas zorunluluğu getiren, stokçuluk yapan bayilere yaptıkları usulsüz işlemler başına dört milyon T L'ye kadar para cezaları kesilecek. Şimdi bayilerin hepsi standart olarak elden yüz bin T L ile iki yüz bin T L arası fazla para istiyorlar ve kesinlikle İ B A N'a yatırmanızı istemiyorlar. Hayır ben bankaya yatıracağım dediğiniz an sizi altı ay sonrasının sırasına yazabiliriz diyorlar. Yaptıkları illegal işleri böyle kamufle ediyorlar. Çünkü siz elden para verirseniz bunu doğal olarak ispat etme şansınız yok. Böylece bayiler cezalardan yırtıyorlar. Artık iş öyle boyutlara geldi ki YouTube'da kanalı olan, sürekli engellilerden yana olduklarını söyleyen, engelli içerikleri hazırlayan bayiler bile elden ortalama yüz elli bin T L fazla para istiyor. Bu yüzden bu çakallara çok da tamah etmeyin arkadaşlar. Usulsüz işlem yapan bayileri Ticaret Bakanlığı Alo yüz yetmiş beş şikayet hattına bildirin. Savcılığa suç duyurusunda bulunun. Çünkü elinizde yeni çıkmış bir kanun var ve hiçbir şey kanunlardan üstün değildir, unutmayın. Şimdi Haziran ayında engelli raporunuzla ötv muafiyetli olarak alabileceğiniz otomobillerin güncel fiyatlarına ve güncel ötv indirimli fiyatlarına göz atalım. Hyundai Elantra. Otomatik vitesli en uygun paketi olan Style Comfort bir altıya bakalım. Dış dizaynı bakımından en orijinal sedan araç diyebiliriz Elantra için. yüz yirmi üç beygir gücündeki motoruna yüz elli dört Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. C segmenti araç altı nokta iki litre yakıt tüketiyor ortalama. Otomatik vitesli aracın dört yüz yetmiş dört litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı dokuz yüz kırk bin T L olan aracın ötv muafiyeti satış fiyatı da beş yüz yirmi üç bin T L'ye denk geliyor. Toyota Corolla. Gelelim dünyanın en sevilen otomobil markası olan Toyota'nın en sevilen modeli olan Corolla'ya. Ülkemizde de yıllardır en çok satın alınan sedan olan Corolla, tüm dünyada dayanıklılığı ile ön plana çıkan bir model. Corolla'nın otomatik vitesli modelleri içinde en uygun fiyatlı modeli olan Vision bir nokta beş Multidrive S'i inceleyelim. yüz yirmi üç beygir gücündeki motoruna yüz elli üç Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. C segmenti araç ortalama beş nokta dört litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın dört yüz yetmiş bir litre bagajı var. Liste satış fiyatı sekiz yüz kırk sekiz bin T L olan aracın ötv muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yetmiş iki bin T L.
Renault Megane Sedan Joy bir nokta üç. C segmenti araç iki bin ikide en çok satılan üçüncü sedandı. yüz kırk beygir gücündeki turbo motoruna iki yüz kırk Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama beş nokta üç litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın beş yüz üç litre bagajı bulunuyor. Kendi segmenti içinde en iyi performansa sahip olan araç Megane, motor gücüne rağmen gayet ideal bir yakıt performansı sunuyor ayrıca. En çok tercih edilen modellerden olmasının nedeni de bu arkadaşlar. Liste satış fiyatı sekiz yüz altmış dört bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz seksen bin T L. Skoda Octavia. Octavia'nın otomatik vitesli en uygun modeli olan Elite bir sıfıra bakalım. yüz on beygir gücündeki motoruna iki yüz Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. C segmenti araç ortalama beş nokta bir litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın altı yüz litrelik bagajı var. Bu bagaj hacmi kendi segmentinin de lideri durumunda. Liste satış fiyatı dokuz yüz altmış beş bin T L olan aracın Ö T V muafiyeti satış fiyatı da beş yüz otuz yedi bin T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Honda City. City'nin ilk çıktığı zamanları hatırlıyorum da kimse yüzüne bile bakmıyordu. Çünkü birçok aracı alabiliyorduk. Şimdi ise aranan araçlardan oldu. City'yi diğerlerinden ayıran en büyük özelliği fiyat performans aracı olması. Uygun fiyata iş görebilecek otomatik vitesli ve servisi iyi olan güvenilir bir marka arıyorsanız City'yi tercih edebilirsiniz. Honda City Elegance'ın yüz yirmi bir beygir gücündeki motoruna yüz kırk beş Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın beş yüz on dokuz litrelik bagajı var. Liste satış fiyatı sekiz yüz bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz kırk beş bin T L. Fiat Egea Sedan. Egea Sedan geçen yıl ülkemizde en çok satılan ikinci sedandı. Bunun da nedenini biliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen fiyatlara endeksli bir satış yüzdesi bu. Aracın fiyatları uygun olduğu için talebi de fazla oluyor. Biz Easy bir altı dizel otomatik modeline bakalım. C segmenti aracın yüz otuz beygir gücündeki motoru ortalama dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın beş yüz yirmi litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı sekiz yüz yirmi üç bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz elli sekiz bin T L'ye denk geliyor.
Renault Taliant Joy bir sıfır Xtronic. B segmenti aracın doksan beygir gücündeki motoruna yüz kırk iki Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın altı yüz yirmi sekiz litrelik bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı altı yüz seksen sekiz bin T L olan aracın Ö T V muafiyeti satış fiyatı da üç yüz seksen üç bin T L. Kia Cerato Elegance bir nokta altı. Kıyıda köşede kalmış, değeri pek bilinememiş araçlardan Cerato. Dış görünüşü karizmatik olan araçlardan. Hiçbir bayisinde göremedim Cerato'yu son altı aydır. C segmenti aracın yüz yirmi sekiz beygir gücündeki motoruna yüz elli dört Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama yedi nokta üç litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın beş yüz iki litrelik bagajı var. Liste satış fiyatı dokuz yüz yetmiş beş bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz kırk iki bin T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Citroen C-Elysée Filbolt bir nokta beş. B segmenti aracın yüz beygir gücündeki motoruna iki yüz elli Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama üç nokta yedi litre gibi düşük bir yakıt tüketimine sahip. Manuel vitesli aracın beş yüz iki litrelik bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı an itibariyle altı yüz doksan bin T L olan otomobilin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da üç yüz seksen dört bin T L'ye denk geliyor. Gördüğünüz gibi otomobillerin altı Haziran itibariyle güncel liste satış fiyatları ve güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatları bunlar arkadaşlar. Araç alacağınız zaman bu güncel fiyatları takip ederek alın. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.